Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyaları Terapim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomda arttırma eksiltme işlemini göstereceğim sizlere. Şu şekilde arttırma eksiltme işlemini göstermek istedim. Evet, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başlıyorum. Şimdi şu şekilde hemen elime bir sihirli halka oluşturuyorum. Şu şekilde düğüm atacağım. Evet. Bu şekilde. Şimdi iki tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz çift de dolayabilirsiniz. Ben fark etmiyor benim için. Ama çift dolayınca tabii ki daha da sert duruyor. Evet arkadaşlar, birinci zürafam oluştu. İkinci zürafamı yapıyorum hemen. Evet, şu şekilde zürafalarım oluştu arkadaşlar. İki tane zürafam oldu. Şimdi burayı tutuyorum. Buradan asılıyorum. Evet, bu şekilde. Hemen baştaki zürafama, hemen şu baştaki zürafama geri dönüyorum. Çift düğüm de atabilirsiniz arkadaşlar, dediğim gibi. Tek düğümle de oluyor. Yani o sizin isteğinize kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi baştaki zürafama geldim. Şimdi o baştaki zürafama tekrar batıyorum ve küçük bir zürafa daha yapıyorum. İki zürafa ile başlamıştık. Evet. Şu şekilde zürafam oluştu. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Evet, ikinci zürafam oluştu. Tekrar aynı gözlemeye batıyorum arkadaşlar ve 2'den 3'e çıkmış oluyorum. Üçüncü sıramı oluşturdum arkadaşlar. Evet, şu şekilde Göstereyim. Şimdi en baştaki zürafaya geri dönüyorum. İpimi aldım ve yine aynı yerden batıyorum. Bir zürafa daha oluşturuyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Evet, hemen yanındaki zürafama battım. İkinci zürafamı oluşturdum. Hemen onun yanındakine batıyorum. Evet, zürafa sayım 3'tü. Şu an tekrar battım ve zürafa sayım 4 oldu arkadaşlar burada da. Evet, şurada 4 oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Yani fazla ip kalmasın arkadaşlar burada. Yani şu şekilde, şu şekilde çekin. Fazla ip kaldığı zaman bu taraflarda çıkkınlık oluyor. O görüntü hoş olmuyor. <clears throat> Evet. Hemen ikinci zürafama batıyorum. Hemen üçüncü zürafama battım. Şu an zürafa sayım 3 oldu. Bir yanındakine hemen batıyorum. 4 oldu arkadaşlar. Aynı zürafanın içine batarak 5 sayısını elde edeceğim. Evet. Burada 5 oldu arkadaşlar. Yani bir baştan bir sondan arttıraraktan 2 ile başladım. 2, 3, 4, 5 sayısını elde ettim. Şimdi bunu 9'a kadar çıkalım arkadaşlar. Bir de eksiltme işlemini göstermek istiyorum çünkü. 9'a kadar çıkıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, 9 sayısına ulaştım ben. Hemen eksiltme işlemini göstermek istiyorum. Evet, şu an 9 tane zürafamız mevcut. Hemen eksiltme işlemini göstereceğim. Başa alıyorum ipimi. Evet, başa aldım. Şimdi artırma işleminde aynı gözlemeye bir daha batıp zürafa yapıyorduk. Eksiltme işleminde direkt yandaki zürafaya batıyoruz. Hemen yanındakine batıyorum ve düğümümü atıyorum. Buraya bir zürafa oluşturuyorum. 2 3 4 5. Zürafalarımızı aynı boyda yaparsak arkadaşlar daha da güzel durur. Düğümlerimizi sıkı yapıp zürafalarımızı aynı boyda yapmaya özen gösterelim. Evet, 8 tane oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. İlk baştaki zürafamı aldım ipimi. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. 9 sayısından eksiltme işlemiyle bir üstteki sırayı 8 yaptık. Şu anki olduğumuz sırayı 7 yapacağız arkadaşlar. Yani yanlardan artırma işlemini kesiyoruz. Eksiltiyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar Instagram sayfama da beklerim bu arada. İğne terapim 34. Hava uçar hemen zaten çıkıyor. Bu arada Instagram sayfama da beklerim yani. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Ben bir olana kadar eksiltip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, arttırma eksiltme işlemi bitirmiş oldum. En sonki zürafamın içine de batıp ipimi çektirdim ve eksiltme işlemim de bitti. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Arkadaşlar abone olmanızı istiyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Destek olanlardan Allah, Allah razı olsun. Videolarımda biraz heyecanlanıyorum. Affınıza sığınıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.